Dişim ağrıyor diye veterinere gittim. Götüme iğne yaptılar. Lan ne alakası var dişimle götümün? Yemin ederim salak bunlar ya.
Bakın burada mamalar var. Ama benim torun buradan yiyecek. Bardaktan. Tamam, ben tutuyorum, sen ye. Anası kılıklı. Sen mama ye, ben de seni yiyeyim, tamam mı? Siz böyle tatlı tatlı su içme gördünüz mü hiç? Hı? Bir kara bebek. Şş, öyle her yerde bebe emzirilmez. Allah'ım nasıl emiyorlar. Şu kendi bebesi sadece. Ay benim torunum. Ay. Allah'ım şu ayaklara falan bir bak ya. Öteki bebeleri niye emzirmiyorsun? Böyle şapırtata şapırtata. Süt içen gördünüz mü hiç? En son gelen küçük bebekler şu ikisi. Kara bebek. Hadi afiyet olsun.
Dişim ağrıyor diye veterinere gittim. Götüme iğne yaptılar. Lan ne alakası var dişimle götümün? Yemin ederim salak bunlar ya.
Herkese selam. Burası çok kötüydü. Çok güzel bir alana getirdim. Çevirdim. Şunu da şöyle bağladım çünkü üstünde yatıyorlar. Evet, burası kedilerin malikanesi. Burada kalacaklar. Tertemiz, mis gibi. Evet, bu ne? Kefir. Biraz da onlar için isterim. Bakın burada da uyuyor. Ya siz arkadaş mı oldunuz? Bebek odalar. Bunları bahçeye çıkardık artık. Hem emiyorlar hem uyuyorlar. Şu kendi bebişi. Ayağa kalktı şimdi. Çok güzel bir yer yaptım. Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü? Burada kuluçka makinesi var. Senin de bebeklerin olacak. Ha? Oscar oğlumuz başında <laughs> bekliyor. Çapaklı göz ya. Bir de elini uzatmış. Annenin eli ısırılmaz. Yoruldular. Şimdi de uyuyorlar bunlar iki kardeş. İki bebek. İki bebek. Oo, gır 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 gır. Heh, şöyle durun, tamam mı anneciğim? Yakaladım. On yeri birden kızdı eşek. Her yer tuvalet çünkü. Gitti. Yok, işiyor.
Sıkıyor. Oturdu.
Dişim ağrıyor diye veterinere gittim. Götüme iğne yaptılar. Lan ne alakası var dişimle götümü? Yemin ederim salak bunlar ya.
Günaydın. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Kuluçka makinesinin başını bekliyor. Salak. Salak mısın sen? Salak mısın sen? Pamuk musun sen? Yalnız her yeri kıtık oldu. Oğlum gel.